Pis bu muydu lan bu adam? Dur bir. Oğlum bu adam niye bana vuruyor chat? Ya bunun götü kaşınmış. Deskent at. At deskent havada bir belanı sikeyim. Siktir git ulan buradan. Senin götün kalktı. Bekle lan bekle. Senin götün kalktı. Price'ını kesiyorum beyler. Price'ını kesiyorum. Götü başı ayrı oynuyor bunların çünkü. İzleyin şimdi. İyi izliyorsunuz. İyi izliyorsunuz. Price'ı nasıl keseceğiz? Sadece izliyorsunuz chat. Sen kendin kaşındın Price. Kalk siktir git buradan. Elini böyle düşürürüm keserim. Kalk siktir git. Gel buraya varıyor. Ben size vurmuyorum. Keseceğini sanıyor. Bak bak bak. Bak keseceğini sanıyor. Bak dönüp bir vuracağım ölecek. Dınıt. Bye bye. Bye bye. Kendi rahat durmuyor. Adama vurmuyorum kaşınıyor ya. Psikolojimizi bozdu amına koyayım. Kaç N P geliyor lan? doksan mı geliyor? Aynen. Ya buraya ya Ramiz Karaeski bir dur be. Bir dur be Ramizciğim. Bak hala geliyor bak senin. Beyler bunu havada kesmem yok mu ya? Bunu havada kesmem yok mu ya? Sana şimdi oyunculuk dersi. Orada şov yapıyor bak. Des atacak ya, şov yapıyor orada bak. Bak şov yapıyor şu an. Sen şov yapıyorsun değil mi orada? Bana işte hesaba katmadığım bir şey var. Domenico var burada. Havada ölürsün. Şu adam D B Malis yedi. Tek yiyebilir. Bıçağı atamadım. Öyle havada keserler yani. Al sana şov. <laughs> Al, al sana şov amına koyayım. Demek şov yaparsın he. Murdi ne haber? Ne haber Batu? İttifak ne oluyor Muro? Tam olarak anlatsana. İttifak şöyle bir şey kardeşim. İki tane klan birbiriyle polemik yapıyor. E ne oluyor? Bunlar güçleniyor değil mi? Her klan güçleniyor. Yanına adam alıyor. E ittifak on on beş klan birbiri, Human'da on beş yirmi klan ittifak oluyor birbiri, birbiriyle. Yani birlikte oynuyorlar. Karus'ta da aynı şekilde iki ittifak oluyor. Yani tüm server ikiye bölünmüş durumda, anladın mı? Bir taraf Human, bir taraf Karus. Kapışıyorlar birbirleriyle. Öyle düşün. Şu adamı yukarıda keser miyiz? Zor. Bak okçuya uçan yetmiş iki, uçan spike. Allah. O zaman ne yapıyoruz beyler? Bir yetmiş beş. Bak bir yetmiş beş attık, adam bizi görmüyor. Dönüyoruz. Bir spike atıyoruz. Şimdi değil. Adam açtı bizi, kuleye ölebiliriz. Dönüyoruz. Bir spike şimdi. Bir az siktir kuleye öldüm. Ölme. Güzel. Bir saniye. Bağış gelmiş. Ne demiş?
Muro dokuz K tamam mı? Bu bağışları da düşerim yazmış. Vay çakal. Tamam, bunları da düşeceğiz. dokuz K mı diyorsun? dokuz K bir kaç S C demiştin sen? bir saatte dokuz K dört sekiz dokuz olmaz abi. dokuz olmaz bu saatte. Attığım bağışları düşeriz. Tamam, kabul. dokuz olmaz kardeşim, o işi geç. Yani şu an zor dokuz K. Ya şu an adam yok abi. Bokunu çıkarıyorsun. Ben on K N P'yi kimden kasacağım? Yarım saattir yürüyorum zaten. Bak sol tarafı hesaplayacağız. Ona göre kasacağız. Yani dokuz K'nın olma şansı yok. Gel buraya Vortex. Vortex ne haber? Tonat Vortex. yedi buçuk K bir saat yazmışlar. yedi buçuk da çok. Vallahi çok N P S C olmadan. Ama yedi K'ya bir okey derim yani chat. Şuna bir gel bili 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 adamın isme bak. Gel gel Hades şu bir yer. Şu bir yer. Hemen dönüyoruz Mokoko. Mokoko şu iki hızlı bir şekilde beyler. Bu oyun adam eksiltme oyunu. Bir toz atıyoruz. Neden? Çünkü kitleme yemezsek zaten ölecek bu adam. Hemen şunu kesiyor. Bak des attığı yerde öldü. Bak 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 bak. Lan ben bunları hesaplamadım mı sanıyorsun ulan? Bu adam ölmeyebilir bu arada. Bak tekrar des atacak bak. Bak uyanağa bak, uyanağa bak, uyanağa bak. Gel buraya. Canı doldu. Okçu şimdi sana kim minor atacak? Biraz yalandan şuna vuralım. Okçu ne haber okçu? Ne haber okçu? Bak şimdi. Warrior'ın hayatını kurtardın. O siktir. Dur ben şu Warrior'ı keseyim chat. Chat bu Warrior'ı keseceğim. İyi izliyoruz. Bak des atıp atıp kaçıyor. Önce şu asasa bir bay bay yapalım. Sana bay bay. O Priest daha hel atamaz sana. Host siktir tört sekti. Uçan Spike sen geber. Hadi sen de geber. Uçan törs. Uçan Spike geliyor. Bir uçan Spike daha geliyor. Sağ yaparsa yakalayacağız. Has siktir adam kaçtı. Aha öldü. Adam bana malis attı. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Lan ben sana vurmadım. Sen niye bana malis atıyorsun? Bak adam beyler öldüm herhalde. Slide attı. Okçu vurursa ölebilirim. Şimdi beyler gerekeni yapıyoruz değil mi bu iki kişiye? Ya bence gerekeni yapmamız lazım şu an. Ya bu warrior kaşındı çünkü. Şimdi ton atıyorsun sen. Mecbur ton atacak. Kalkanla slide atmaya çalışıyor. Bak bak bak. Bak şu B P Priest'i görüyor musunuz arkadan gelen? Onun ölüşüne herkesin izlemesini istiyorum. Bak dört versus bir o adamın ölüşünü herkesin izlemesini istiyorum. Herkes izlesin. Kalk siktir git buradan, beni çıldırtma çocuk. Kalk siktir git buradan. Az siktir ölmüyor. Az siktir ölmüyor. Hadi. Kalk siktir git. Şimdi bir kür atıyoruz. Bir yetmiş beş atıyoruz chat şuna. yetmiş beş. Hemen okçuya geldik. Kalk siktir git buradan, beni çıldırtma. Durduğun gibi öldün. Durduğun gibi öldün. Bye bye. Bana Domenico diyorlar. Hemen sıra kimde? B P'de. Bu B P biraz uğraştıracak bizi. Bir saniye chat.
Bir saniye. Şimdi dönebiliriz. Çünkü adam canını doldurmayacak. Eli düşecek, ölecek. Geber. Kalk siktir git. Sıra sende mi varıyor? Sana bir M yirmi. Gel buraya. Bak tek kaldın. Bak tek kaldın. Okçuya şimdi bir slide atacağız. Bu slide'ı herkes atmaz. Diyecektim ki okçu ton attı. Vortex hadi bay bay. Slide at. Hadi hadi biraz daha slide. Ice yiyeceğiz. Bir toz atmamız gerekiyor ama. Bak kaşınıyorsun okçu. Bu adamların hepsini kurtarıp kaşınıyorsun şu an. Beyler okçu kaşınmıyor mu chat? Kaşınıyor değil mi okçu? Bence kaşınıyor. Slide'ı izliyoruz. Bir slide, iki slide, üç slide. Okçu bay bay. Siktir git. Gel buraya. Warrior sen de öldür artık. Bay bay. Toğuna falan kaçamazsın. Bitti. Bitti. İçeri girene kadar keseceğim seni. Spike sekti ya. Lan. Lan. O asas. Hadi bay bay. Haydi gel. Haydi gel. Gelin ulan. Gelin ulan. Ho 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 ho. Gel buraya. Uçan Spike. Sen de geber. Gel lan buraya. Yeter ulan. Beni çıldırtmayın lan.
Murat benim için bir kere zınk der misin Spite atarken?
S- tamam. Murat ne yapıyorsun lan yazmış. P K atıyor zamana koyayım. Ne yazmış adam? İzmirli J R'de yirmi kill elli T L kabul müdürü yazmış. J R'de yirmi kill alamam ki adamlar beş kill alacağım çıkacak lan, az çakal değilsiniz var ya, beni var ya koparmaya çalışıyorsunuz ha. Ne yazmış? Muro dokuz K tamam mı? Bu bağışları da düşerim. dokuz K olmaz abi bu P K'da. dokuz K'yı bir geçeceğiz. Beyler şu soldakini tutalım kör. Bak körüm diye tutamam zannetti. Ama ben yaparım. Big Father bay bay amına.
Zınk.
Zınk mı istiyorlar? Zzz. Z zınk yapamadım. Öleceğim çünkü. Az siktir öldük chat. Şöyle kenara gidersek duvara değer ok. Aynen öyle. Duvara değdi ama öleceğim. Duvarlara değdirdim iki tane daha. Vallahi o duvar kurtardı. Eğer çakal olacaksın çakal. Böyle duvarları kullanacaksın. Chat o zaman burayı kesersem. Bura kaç kişi lan? Bakayım. Bura beş kişi. Burayı kesersem Emre yüz T L'ni alıyorum senin. Hadi beyler beş versus bir. Bunlar ton attı ya. Oğlum ne çabuk. Big Father versus istiyor. Big, Big Father. versus mi? Dur dur. Gel gel versus mi istiyorsun? Gel. Bak okçular kaşınıyorsunuz. Arkadaki okçular. Bak uçarım bak. Özel yeteneklerimi konuşturup uçarım bak. Hayatının uçuşunu görürsün bak çocuk. Uçarım bak. Sinirlendiriyorsun bak uçarım bak. Ne, neyse siz istediniz.
Hop uçtum. Kalk siktir git. Bak özel yeteneklerimi konuşturtmayın bana. Sana da bir bıçak atıyorum. Bay bay. Gel lan buraya varıyor. Kosak. Koşak gel buraya varıyor. Senin var ya harbiden götün başına ayrı oynuyor ya. Asas geldi bir tane sağdan. C P bastı. Şunu bir kesim kör atacak. Oğlum niye minor atıyorsunuz adama? Gel lan buraya. Gel lan ho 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 ho. Gel buraya ho ho. Slide atmaya çalışıyor ho ho. Ya ben slide yer miyim ho ho? He, ben yer miyim geber ulan. Gel lan kosak. Yeter ulan beni siz delirttiniz. Zınk. Şimdi beyler o zaman hemen dönüyoruz. Bir slide daha. Okçuyu kör tutar mıyız? Bence yaparız. Nerede lan o? Adam ton attı. O zaman arkadaki okçuyu hepimiz görüyoruz değil mi? O zaman ne yapıyoruz chat? Bekle. Bir slide, iki slide, üç slide. Uçuyor lan siktir lan. Hemen bir yetmiş beş atıyoruz. Yalandan bir yetmiş beş, bir slide. Allah Allah. Bakın şimdi bu canda döneceğiz. Bak asıl oyun zaten oyunculuk burada belli ol. Bak bu canda dönüyorsun, koşuyorsun, tamam mı? Öleceğini hissettiriyorsun ve chatte şu an ölecek Murat diyenler var. Evet katılıyorum size, ölebilirim chat. Şimdi kaçıyoruz biraz. Kaçıyoruz biraz ama döndüğümde okçu ölmüş olacak. Hep birlikte izliyoruz. Has siktir, entity bozmuş, geçilmiyor. Ya yapma. Aha geçtik. Hemen şimdi bak bir slide attık sola, ho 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 öldü. Sen geber. Öldün öldün bana bastığım gibi. Şu bir. Hemen dönüyoruz abi bak şimdi. Şu sağdakine sıkıştırıyoruz onu. Encir bastı ama Encir bastı ama ölme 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 şunu kesip öleceğim, ölme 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 ölme. yetmiş beş yetmiş beş yetmiş beş okçu vuramadı o yetmiş lan Encir ölüyorum lan. Lan hayır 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 slide slide asasa vurdurmayacağım slide. Ya bu nasıl bir oyunculuktur ya? Ya bu kadar da olmaz ya. O bıçak değer mi lan bana? Bu nasıl bir oynamaktır ya? Kovalayın lan. Kovalayın sekiz versus bire. Hemen bir slide atıyoruz sağ çapraza. Gel buraya. Bu nasıl bir oyunculuktur ya? Gel buraya varıyor. Sen kaşınıyorsun. Varıyor deskent olacak şimdi. At deskent. Ya bu okçuları ben kese kese bıktım. Kalk siktir git, seni kese kesmekten bıktım ya. Gel buraya varıyor. Sana yalandan vuruyoruz. Sana yalandan vuruyoruz. Az siktir D C oldum amına koyayım. Ban yedik. Ay amına koyayım.
Neyi başaramadın amına?
<laughs>